Excimer lazer tedavisi konusunda bahsedeceğimiz birkaç önemli detay var. En önemlisi yaşın ve ilerlemenin durması. Eğer on sekiz yaşından yukarıda ve ilerlemeniz durmuşsa, gözünüz de uygunsa lazer tedavisi gayet güzel bir şekilde sizi gözlüklerden kurtarabilir. Yeni gelişen teknoloji olarak Smile lazeri oldukça başarılı bir şekilde uygulamaktayız. Smile lazer herhangi bir kornea yarası açmadan korneanın yeniden şekillendirilmesini kolaylaştıran, yara yerini hızlıca iyileşmesine faydalı olan bir yöntemdir. Arkamda gördüğünüz cihazla bu tedaviyi uygulamaktayız ve gayet sonuçlar başarılıdır. Hasta neredeyse birkaç saat içerisinde rahatlamakta, ertesi gün normal gündelik hayatına devam edebilmektedir. Excimer lazerle alakalı kırk yaş civarındaki hastalarımızda bazı eksiklerimiz var. Bunlardan bir tanesi de yakınla ilgili tedavi sunamamış olmamız. Eğer excimer lazer olmak istiyorsanız ve yaşınız kırk civarında ise yakınla ilgili problemin kırk beş yaşından sonra başlayacağını bilmeniz gerekiyor. Bu konu hakkında presbiyopi dediğimiz bu eksikliğin tedavisi maalesef lazer ile yapılamıyor. Bu tedaviyi biz daha çok göz içerisine uzak ve yakını birlikte görmeyi sağlayan çok odaklı mercekler yerleştirerek yapıyoruz. Yakınla ilgili probleminizin kalıcı olarak düzelmesini istiyorsanız lazeri değil daha çok göz içi merceğini tercih etmek zorundayız. O konuda bazı çalışmalar yapılmaktadır. Fakat henüz çok yeterli bir yakın gözlüğü tedavisi lazer ile mümkün olmamaktadır. Excimer lazerle özellikle kırk yaşına kadar uzakla ilgili tedavileri başarıyla uyguluyoruz. Ve uzak tedavisi oldukça başarılıdır ve kalıcıdır. Tekrar yeniden numara oluşması ihtimali oldukça düşüktür. Bazı çalışmalarda özellikle yakın görmeyi de kırk beş yaş sonrasında düzelteceğini iddia ederek yakın tedavisi adı altında, presbiyopi tedavisi adı altında uygulamalar yapıldığı biliniyor. Ama bunların çoğunlukla geçici sonuçlar verdiği oldukça yaygın bir şekilde kanaate oluşmuş durumda. Biz bu nedenle yakınla ilgili excimer lazerle bir tedavi planı herhangi bir hastaya uygulamak istemeyiz. Bu nedenle de o hastalarımızda özellikle yakını görmeyi sağlayacak en iyi yöntem göz içerisine akıllı mercek dediğimiz uzak, yakın ve orta mesafeyi oldukça düzgün bir şekilde sağlayan göz içi mercek ameliyatıdır. Bu ameliyatlar katarak ameliyatıyla benzerdir. Katarak ameliyatıyla neredeyse aynı işlemleri yaparız. Göz içerisindeki kendi lensimizi değiştirerek oraya koyduğumuz lenslerle uzak ve yakını kalıcı olarak düzeltme şansımız olur. Bu hastalarımız ameliyattan sonra gözlüksüz olarak uzak ve yakını görebilirler. Bunlara aday daha çok akıllı merceğin uygulanabileceği kişiler Daha çok kırk beş yaş üzeri hem uzakta hem yakında gözlük ihtiyacı olan kişilerdir. Uzakla ilgili herhangi bir problem yaşamıyorsanız bu merceklerin tercih edilmesi çok avantaj sağlamaz. Özellikle kırk beş yaş sonrasında sadece yakın gözlüğüyle idare etmek gereklidir. Ama uzakla probleminiz var ve bundan da kurtulmak istiyorsanız aynı zamanda yakını da birlikte düzeltebileceğimiz göz içerisine koyduğumuz akıllı mercekler en ideal çözüm olacaktır. iki bin beş yılından beri excimer lazer uygulayan bir doktor olarak gözlükle ilgili problem olan hastalarımıza tavsiyem kesinlikle excimer lazerle ilgili kliniğimize başvurup gözleriniz bu ameliyata uygun ise tercihlerinizi ona göre değerlendirmenizdir. Çünkü excimer lazer oldukça başarılı bir yöntemdir. Kliniğimizde de bu konuda hem lasik yöntemiyle hem smile yöntemiyle hem de no touch ve diğer P R K ve daha farklı yöntemlerle excimer lazer uygulamaktayız. Bu konudaki göz yapınızın detaylı muayenesine ve uygunluğu konusundaki muayenemize bekleriz.